Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bu kitaptan bir tane hikayeyi Türkçe'ye çevirmeye çalışacağım. Hadi o zaman başlayalım. Hippo is on TV. This is Wheel of Fortune TV program. Today is a nice day. Hippie is here and Croco is the presenter. Bu bir Çarkıfelek TV programı. Bugün güzel bir gün. Sunucu Croco, Hippie burada. Croco asks, "Hello, what is your name? How old are you?" "I am Hippie Happy. I am 12 years old," says Hippie. Croco sorar. Merhaba, adın ne? Kaç yaşındasın? Benim adım Hippie Happy. Ben 12 yaşındayım der Hippie. Croco asks, "Are you ready?" Hippie is very happy and excited. "Yes, I am. Let's start," says Hippie. Hippie spin the wheel. It is number 14. Croco sorar. Hazır mısın? Hippie çok mutlu ve heyecanlı. Evet, hazırım, başlayalım der Hippie. Hippie çarkı çeviriyor. Sayı 14. Croco asks, "How many flowers are there on this card?" Hippie can answer the question. There are 15 flowers. Croco sorar. Bu kartta kaç tane çiçek var? Hippie soruyu cevaplıyor. 15 çiçek var. Hippie spin the wheel again. Number 11. Croco looks at the question. The question is, who is your father's brother? Hippie is very excited. He answers, "My father's brother is my aunt." Hippie çarkı çeviriyor. Sayı 11. Croco soruya bakıyor. Soru senin babanın erkek kardeşi kim? Hippie heyecanlı. Soru cevaplıyor. Benim babamın erkek kardeşi teyzem. "Oh, no, no, no. He is my uncle. I am sorry," says Hippie. Oh, hayır, hayır, hayır. O benim amcam. Hippie üzgün olduğunu söylüyor. Croco says, "Oh yes, he is your uncle. Are you ready for the next question?" Croco sorar. Oh, evet. Croco söyler. O evet, o senin amcan. Gelecek soru için hazır mısın? "Yes, I am," says Hippie. Hippie spin the wheel. It is number 18. The question is, can a penguin fly?
Evet, hazırım der Hippie. Hippie çarkı çeviriyor. Sayı 18. Soru penguen uçabilir mi? Hippie says, "No, a penguin can't fly. It can walk and swim, but it can't fly." Croco looks at Hippie. "Oh no, can a penguin fly?" Asks Hippie. Croco sighs. "Ha ha ha, no, it can't. You are right, Hippie." Hippie is happy. Burada da demek istiyor ki Hippie söyler. Hayır, penguen uçamaz. O yürüyebilir ve yüzebilir. Fakat uçamaz. Croco Hippie'ye bakar. Oh, hayır, bir penguen uçabilir mi? Croco güler ve uçamaz der. Haklısın Hippie der. Can you fly? Asks Croco. Hippie says, "No, I can't. I can walk and I can swim. Do you like playing games?" Asks Croco. "No, I don't. I love sleeping," says Hippie. Burada da sen uçabilir misin diye sorar Croco. Hippie söyler. Hayır, ben uçamam. Ben yürüyebilirim ve yüzebilirim. Oyun oynamayı sever misin diye sorar Croco. Hayır, sevmem. Ben uyumayı severim der Hippie. Croco asks, "Do you have a big family? How many brothers or sisters do you have?" "I have five sisters and nine brothers," says Hippie. Hippie has a big family. They live in the lake. Burada Croco sorar. Senin büyük bir ailen mi var? Kaç tane erkek kardeşin veya kız kardeşin var der. Benim 5 tane kız kardeşim ve 9 tane erkek kardeşim var der Hippie. Hippie büyük bir ailesi var. Onlar gölde yaşıyor. He has a grandmother, a grandfather, six aunts, five uncles and 17 cousins. What a big, big and nice family, says Croco. Burada benim bir büyük annem, bir gün büyük babam, altı teyzem ve 5 tane amcam var. 17 tane de kuzenim var. Ne kadar büyük ve iyi bir aileye sahipsin der Croco.
Hippie spin the wheel. It is number 12. This is the last question. Who likes playing hopscotch? A turtle, a snake, or a kangaroo? Ask Croco. Hippie çarkı çeviriyor. Numara 12. Soru: hangi hayvan daha iyi seksek oynar? Bir kaplumbağa mı? Bir yılan mı? Veya bir kanguru mu? Der Croco. A kangaroo likes hopscotch because a kangaroo can jump, says Hippie. Very good. You are right, says Croco. Hippie is the champion. He wins 15 green melons. He is very happy because there are melons for all of his sister and brother. Burada bir kanguru seksek oynamayı daha çok sever. Çünkü kangurular zıplayabilir der Hippie. Güzel, güzel, haklısın der Croco. Hippie şampiyon. Hippie şampiyon. Yani o 15 tane karpuz kazandı. Fakat o mutlu fakat o erkek kardeşi ve kız kardeşi için bir karpuz kazandı. Evet arkadaşlar, bu kitapta Hippie'nin yarışmada yaşadıkları ve kazandıklarını size anlattım. Yanlışlarım olmuş olabilir. Elimden geldiğince size çevirmeye çalıştım. Bay bay.